Düzce Belediyesi zabıta ekipleri trafiğe çıkma kurallarını ihlal ederek sürücüleri ve yayaların can sağlığını tehdit eden çekçek araçlarına el koydu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın genelgesiyle yetkilendirilen Düzce Belediyesi hem çevre kirliliği hem de trafiği olumsuz yönde etkileyen lisanssız ve belirlenen saatler dışında atık toplayan kişilere yönelik denetim düzenledi. Geçtiğimiz aylarda atık toplama belgesi bulunmayan şahıslara yönelik bilgilendirmenin yapılmasının ardından yapılan denetimlerde lisansı olmayanların malzemelerine ve araçlarına el koyuldu. Zabıta ekipleri çekçek araçların arkasına konulan kafesleri sökerek eski haline getirdi. Çekçeklerde bulunan atık malzemeler ise Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından katı atık, ayrıştırma işleme ve enerji üretim tesislerine dönüştürülmek üzere alındı. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü çekçek lisanslarını çıkartanlara araçları teslim edebileceğini bildirdi.